Kaybettik kardeşimi. Beş senedir hastaydı. Bugün kaybettik.
Beş yani daha önceki yıllarda da onu böyle görmekte çok üzülüyorum diye de açıklamalarınız olmuştu zaten.
Evet.
Biliyorduk efendim. Evde mi öğrendiniz ilk haberi?
Konserden dönüşte öğrendim. Bursa'dan geliyordum. Bir daha davet gibi bir şey.
Cenaze yarın olacak galiba efendim. Bunu da bilgilerini alırsak sizden çok kısa.
Yarın gömeceğiz.
Çok kısa annemiz nasıl efendim? Annemizin durumu iyi mi? Şu an herhalde e, annemizi de müşahede altına aldılar herhalde yukarıda odada.
Hiçbir anne böyle bir durumda iyi olmaz. Ama başında ben ve büyük kardeşim iyi olmasına çalışıyoruz. O kadar.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Çok tekrar başınız sağ olsun.
Allah
Sağ ol.